Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu't takvâ minkum. Kezâlike sahharahâ lekum litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve beşşiril muhsinin. Bizleri yoktan var eden, imanla şereflendiren ve bizlere bir kez daha bayram sevincini yaşatan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hazreti İbrahim'in sadakatini, Hazreti Hacer'in samimiyetini, Hazreti İsmail'in teslimiyetini bize bayram olarak miras bırakan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, ikram ve inayeti üzerimize olsun, bayramımız mübarek olsun. Kur'an-ı Kerim'de kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Ona ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır buyuruyorsun Rabbimiz. Kurbanı vesile ederek sana kurbiyet, yakınlaşma diliyoruz Rabbim. Bizi yakınlığına alıver. Bizleri ve bütün kainatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden ve rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz. Rahmetiyle bütün varlığı, kainatı kuşatan, Rahman ve Rahim olan Rabbimiz, yerin ve göklerin yegane sahibi, kalplerimizin, sırlarımızın, niyet, gaye ve hedeflerimizin yegane maliki Yüce Mevlamız. Hakkıyla ifade etmekten aciz kaldığımız hamdimizi, şükrümüzü, duamızı ne olursun sen bizlerden kabul buyur. Salatu selamımızı, tahiyyatu ikramımızı, her türlü ihtiramımızı Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, onun al, ashab ve etbaına gönderiyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Rabbimiz, şu mübarek bayram gününde huzuruna geldik. Sana layık bir kul olamayışımızın mahcubiyeti içerisinde divanına durduk. Şükrümüzü hakkıyla eda edemeyişimizin bilincindeyiz. Bizi huzurundan boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbi, kıldığımız namazlarımızı, kestiğimiz kurbanlarımızı, getirdiğimiz teşrik tekbirlerini, dua ve niyazlarımızı, ibadet ve taatlerimizi, hayır ve hasenatımızı şu kurban bayramı hürmetine en güzel şekliyle, eksikleriyle beraber kabul eyle Allah'ım. Rabbimiz, Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin gıdası, ruhlarımızın şifası, kabirlerimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle. Kerim kitabımızı ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini doğru anlayıp hakkıyla yaşamayı bizlere lütfeyle Allah'ım.
Bize bahşettiğin ömür sermayemizi rızana uygun geçirmeyi nasip eyle. Bizleri sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizleri baş tacımız ana babalarımıza hayırlı evlatlar eyle. Hayatımızı paylaştığımız eşlerimize, göz aydınlığımız biricik yavrularımıza karşı görevlerimizi hakkıyla yapabilmeyi bizlere ihsan eyle. Allah'ım, onlara sevgi, şefkat, merhamet, ülfet ve muhabbetle muamele etmeyi nasip eyle. Ailelerimize huzur ve mutluluk ihsan eyle. Helalinden bol rızıklar ihsan eyle. Rabbimiz, yalnız sana güvenip dayandık, sana yöneldik ve sonunda da senin huzuruna varacağız diye sana yakaran İbrahim Aleyhisselam'ın lisanıyla yalvarıyoruz. Huzuruna tertemiz yüzle, salih amellerle varmayı bizlere nasip eyle. Bizleri zikrinde, şükründe, hüsnü ibadetinde daim eyle. Bedenlerimize sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Eğer kendilerine azap edersen onlar senin kullarındır. Şayet onları bağışlarsan aziz ve hakim olan sensin diye yalvaran İsa Aleyhisselam'ın lisanıyla sana iltica ediyoruz. Hata ve eksiklerimize bakıp bize azap eyleme. Rahman ve Rahim olansın, bizlere mağfiret eyle Allah'ım. Peygamberimizin dilinden hiç düşürmediği dua ile sana yöneliyoruz. Allah'ım sen affedicisin, sen kerimsin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Ey Rabbimiz, kendi katından bize bir rahmet ver ve işlerimizde doğru karar aldırma imkanını ver ve işlerimizde bize bir fereç ve çıkış yolu nasip eyle. Allah'ım, senden tükenmeyen bir nimet diliyorum. Senden bitmeyen bir sevinç diliyorum. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım, nefsime takvayı nasip et ve onu arındır. Onu en iyi arındıracak olan sensin. Onun dostu ve velisi sensin. Rabbim, huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden ve kabul olunmayan duadan yine sana sığınırım. Allah'ım, lütfetmiş olduğun bu kurban bayramında ve sonrasında bizi her türlü bela, musibet ve tehlikelerden koruyuver. Hasta kullarına şifalar, borçlu kullarına borçlarını ödeme kolaylığı nasip eyle.
Rabbimiz bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri ateş azabından muhafaza eyle. Bizi, annemizi, babamızı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Rabbimiz, sevgili Peygamberimiz senden neyi istemişse biz de onları istiyoruz. Hangi şeylerden sığınmışsa biz onlardan sana sığınıyoruz, muhafaza eyle. Sen bizleri bayramla bütünleşen ve bayramlaşan kullarından eyle ya Rabbi. Bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tevbemizi kabul buyur. Zira tevbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Rabbimiz, bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet bahşeyle. Şüphesiz sen çok bahşedensin. Ey Rabbimiz! Şeytanların vesveselerinden sana sığınırız. Ey Rabbimiz! Onların bizim yanımızda bulunmalarından da yine sana sığınırız. Ey Rabbimiz! Nurumuzu bizim için tamamlayıver. Bizi bağışla. Çünkü sen her şeye kadirsin. Bizim dualarımızı da kabul buyur Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kainatın zerreleri adedince salatü selamlar gönderiyoruz. Onun yıldızlar topluluğu güzide ashabına salatü selamlar ederek bunları senden diliyoruz. Lütfen merhameten dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah'ım hamdimizi, şükrümüzü bizlerden kabul buyur. Amin. Ya mu'in. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.